Marmara Belediyeler Birliği'nin de üyesi olduğu Güneydoğu Avrupa Yerel Yönetim Birlikleri Ağı on yedinci Genel Kurulu toplantısı Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da gerçekleştirildi. Genel Kurulda Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan, Nalas'ın birinci Başkan Vekili seçildi ve oturumun başkanlığını üstlendi. Edirne Belediye Başkanı Recep GÜRKAN, Nalas Genel Kurul Delegesi olarak küresel sorunların çözümünde yerel yönetimlerin rolüne dikkat çekerek Edirne Belediyesi olarak gerçekleştirdikleri çalışmaları paylaştı. Pandeminin tüm dünyayı çok yorduğuna dikkat çeken Belediye Başkanı Recep GÜRKAN, kuşkusuz pandemi bize çok şey öğretti. Yeni bir sayfa açtı. Pandemi bize ne öğretti derseniz, yerel yönetimlerin ne kadar değerli olduğu, halkın doğrudan ulaştığı temsilcileri olarak vatandaşın sadece ekonomik anlamda değil, sağlık anlamında ve sağlığa ulaşım anlamında da yerel yönetimlerin ne kadar değerli ve vazgeçilmez olduğunu öğretti bize pandemi. İkincisi, temiz içme suyu kaynaklarını korumamızı ve geleceğe temiz bir şekilde taşımamızın ne kadar değerli ve vazgeçilmez olduğunu anlattı. Üçüncüsü de sağlıklı gıdanın da ne kadar vazgeçilmez ve bunu da gelecek kuşaklara aldığımızdan daha iyi şartlarda taşımamız gerektiğini öğretti ifadelerine yer verdi. Edirne Katı Atık Düzenli Depolama ve Bertaraf Tesisleri hakkında da bilgiler veren GÜRKAN, doğaya dost tesislerimiz çöpleri bertaraf ederken aynı zamanda da çöpten elektrik üretiyoruz dedi. Sağlıklı gıdanın ulaşılabilirliği kadar üretiminin de çok önemli olduğuna dikkat çeken GÜRKAN, Batı Balkan ülkelerinin birçoğunun toprakları çok verimli, değerli, kıymetli ama hibrit tohumlarla, genetiği oynanmış tohumlarla sırf üretimi arttıralım diye nereye gittiğimiz konusunda kocaman bir soru işareti var. Bu sadece bizde değil, dünyada da böyle. Bu nedenle yerel yönetimlerin görevi sadece ulaşım hizmetleri, su kaynakları değil, sağlıklı gıdanın ve sağlıklı gıda tohumlarının da üretimi, üreticilere ulaşımı, çiftçilere ulaşımı ve bunların gelecek kuşaklar tarafından sahiplenerek gelecek yüzyıllara taşınması konusunda da yerel yönetimlerin çalışmalar yapması gerektiğine inanıyorum, diye konuştu.